Burası mı? Aha, bak şimdi, bak şimdi. Te- tekneliğe dikkat et. Geliyor. Kadın yok.
Bak yine her zaman Orman Parkı'nın önündeki kazalar bitmiyor.
Abi bir de sen arasana beni.
E, yaya geçidi ve hızlı bir hat var burada. E, yayalar mümkün olduğunca karşıya geçemiyor. Geçmek için de maalesef hamle yapmak zorunda kalıyor. Bu sefer de araçlar çok ciddi ani frenler yapıyor. Dün de burada ani fren yapan bir araca arkadan motosikletli duramadı ve çarptı. Ama işin kötü tarafı motosikletli çarpınca yana devrildi. Yanında da römorkla e, çekicisi olan bir e, jip maalesef altına alıp sürükledi. E, hamdolsun durumu iyi. Kaskı ve ekipmanı tamdı. Hanımefendi bayan bir motosiklet sürücüsüydü. E, yüz on ikide hemen e, geldi. Ambulans da hızlı e, müdahale etti. E, durumu iyi ama burada ciddi bir e, yaya geçidi ve araç sıkıntısı var. Bizim burada e, daha evvelinde çok kez yetkililere de söyledik, videolar da ulaştırdık. Bir ışık sistemi gibi bir şey uyarı yaptılar. E, ama söylenen ambulans yolu diye kırmızı ışık, yeşil ışık koymuyoruz diyorlar. Ama burada mutlaka bir üst geçit olması gerekir diye düşünüyorum. E, buraya bir çözüm bulunması lazım. Burada aşağı yukarı şu köşeden ileriye kadar sürüklendi. O güvenlik kameralarından da görüntüler de vardı. Tahminimce bir yüz metre kadıncağızı sürükledi ama bereket ki büyük bir araba değildi. O e, böyle tekne taşıyan bir römorktu. E, kızcağızın da kaskı, ekipmanı tam olunca o sürüklemeden dolayı çok şükür e, ciddi şey yapmadı. Bazı sıyrıkları var. Bugün de geldi, taburcu olmuş. Bize de teşekkür etti. Motosikletine falan sahip çıkmıştık. Ama biz bu tarz şeylerden maalesef burada üzülerek takip ediyoruz. Çünkü hemen hemen her gün kaza var burada. Bu yolun sorumlusu artık belediyededir, e, yol işleri, fen işleri kimse. Burayla alakalı ciddi bir çalışma gerekiyor. Bununla alakalı mutlaka yerinde e, bir tespit edip yapsınlar. Hatta kamera içini çevirirseniz bakın burada biraz çekim yapın. İnsanlar karşıdan karşıya geçemiyor. Dün yaşanan kazada da şu direğin olduğu yerde kızcağız düştü. Buradan bak şu tarafa doğru gelin, suyun olduğu yere kadar sürükledi. Ya çok şükür ki yani motosiklet kıyafetlerini tam giymiş de çok ciddi etkilenmemiş.